İyi lan, tek başıma birinci olurum ben de. Bekle beni. Geldi. Tek başıma birinci olmanın zamanı geldi. Tek başına birinci olma vakti. Tek başına birinci olma vakti. Tek başına birinci olma vakti. Tek başına birinci olacağım. Ohoho. Lan neler yaptım. Neler yaptım, neler yaptım. Oğlum neler yaptım harbiden. Kaç kişi öldürdüm orada. Çok güzel. Atlayan da indirirsen direkt çok güzel. Atlayan da indirirsen direkt çok güzel. Hesaplaşmaya kaldık. Gayet güzel. Sen de geldin, sen de öldün. Birinci oldum. Yes be, kaç kişi öldürdüm haberim bile yok. Uf. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün dünyanın en tatlı haritasını oynayacağız. Brawl Stars'taki şu ana kadar görmüş olduğum en tatlı ve en güzel, en böyle, yani ne desem ki bu, valla buna diyecek bir şey de bulamadım şu an. Neyse öyle bir harita oynayacağız işte, siz anladınız onu. Şimdi diyebilirsiniz abi hiçbir şey anlamadık tekrar anlat diye. E, vallahi anlatamam ya. Çünkü ben de tam olarak hangi kelimeleri kullanacağımı bilmiyorum. Her neyse. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda seksen bin abone olmuş durumdayız. Gerçekten hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim. Eğer yüz bin abone olmamı istiyorsanız, yüzümü görmek istiyorsanız, beni tanımak istiyorsanız daha fazla destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. yüz bin abone çok az kaldı, bence heyecanlıyım yani bu konu hakkında. Umarım kısa bir sürede yüz bin abone olur da vallahi siz de kurtulursunuz, ben de kurtulurum. Yeter artık oğlum ya. Her neyse. Şimdi konumuza tekrar dönelim. Şurada bir tane ücretsiz mega ücretsiz kutu vardı. Az da ücretsiz mega kutu diyordum. Keşke ücretsiz mega kutu olsaydı ama ücretsiz normal bir tane savaş kutusu var burada hemen arkadaşlar. Bunu açalım. Ücretsiz kutuda zaten bir şey çıktı. Çok az görünmüş. Bana burada P falan çıkmış. Ta bundan beş sene önce falan ama ölsün. Tamam, burada bir şey var mı? Haberlerde, videolarda hiçbir şey yok. Tamam, direkt konumuza girebiliriz o zaman. Hatta şöyle size bir tane de bonus olarak kutu açayım arkadaşlar. Gel bakayım, gel bakayım, ne açsam ne açsam. Ulan mega kutu hiç kalmamış ya. Tamam, şu büyük kutuları açayım bakalım bir şey gelecek mi? Oo, gelmedi bundan. Şunu açıyorum hemen. Bundan bence bir şey gelecek hissettim. Bakın gelmedi, evet bundan da gelmedi. Bence son iki tane büyük kutu kaldı ya, bunlardan kesin bir şey çıkacak arkadaşlar. Niyeyse içime doğuyor. Bakalım, bundan da bir şey gelmedi. Şunu açıyoruz. elli altı. Evet, bundan da hiçbir şey gelmedi. Harika harika harika. Çok güzel ilerliyoruz. Son kutu. Bence bundan bir şey gelecek. İşime doğdu demiştim size. <laughs> Ah, vallahi demiştim size. <laughs> Oğlum parlayıp sönüyor. Hadi lan güzel bir aksesuar ver. Yoksa yeni karakter mi verecek? Tabii ki de yeni karakter vermeyecek. Oo, Colt'un yıldız gücü. Colt saldırıların menzili ve mermi hızı yüzde on bir artar. Güzel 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 güzel. Yıldız gücü çıkarttık. Hiç yoktan videoya böyle başlangıç yapmak istedim. İçime de doğmuştu. Gayet güzel oldu. Şimdi bugünkü oynayacağımız harita ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burada günün kazananlarına benim en sevdiğim bölüm, yemin ederim şu harita oluşturucu bölümü. Çok seviyorum ben bu bölümü ya. Burada burada ne yazıyor biliyor musunuz? Heart yazıyor. Yani heart, yani e, heart'ün anlamı arkadaşlar kalp demek. Yani kalp İngilizce'de heart demek mi demeyin. Çünkü gerçekten öyle heart demek. Her neyse.
Doğru mu söyleniyor onu bile bilmiyorum ki. Neyse yani kalp demek arkadaşlar. Haritaya bakıyoruz. Çok güzel lan bu harita. Oha oğlum ya, ortada var ya deli savaş dönür. Acaba şimdi şurada iki kişi doğuyor. Burada iki, dört, altı, sekiz, on. Tamam, herkes şöyle bir tane kalbin içine doğuyor arkadaşlar. Ondan sonra içeri atlıyoruz. Efsane bir savaş oluyor. Çok mantıklı. Sevdim bu haritayı, hemen oynayalım. Direkt Edgar'la başlıyorum arkadaşlar. Çünkü Edgar'ın ultisini bence bu haritada çok fazla kullanacağız. Aksesuarımız da var zaten, direkt hızlı bir şekilde ultimizi de kasabiliriz. Güzel olabilir. Şimdi soldan alttaki kutuda doğduk arkadaşlar. Direkt ortaya atlamayalım oğlum. Sen kimsin? Ben senin kim olduğunu bile anlamadım ki oğlum. Sen Shelly misin la? O Shelly miydi acaba? Allah neler oluyor hayatta. Bir de şu rüya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca. Oğlum şarkı söyle söyle ne güzel oynuyordum. Tam ultiyi basacaktım ya. Shelly mi oğlum bu ya? Shelly mi lan bu? Cadı Shelly galiba. Shelly niye böyle şeyler yapıyorsun ya? Yalnız bir şey diyeyim, ben burada birinci olmadan bırakmam. Vallahi bırakmam. Ben eğer inat ettiysem burada kesin birinci alırım. Hatta oldum bile. İzleyin arkadaşlar. Oo oğlum harbiden oldum lan. Ama yanımda Mortis var. Yo, Mortis daha iyi arkadaşlar. Hemen şunları bir alalım güzel kardeşim. Ben de aksesuarımı bastım. Beni bekle oğlum. Ya kafayı mı yedin Mortis ya? Hemen atlıyoruz. Ultim de var arkadaşlar. Tam ölmeye yakınken ultimi de atacağım. Şöyle yapacağım yani. Hadi oğlum birinci olabiliriz, birinci olabiliriz, birinci olabiliriz. Çok güzel ilerliyoruz, çok güzel ilerliyoruz. Aha şu kaldı. Bu kim, bu kim? Oğlum bu kim? Allah, bu kimin olduğunu. Aha şeymiş lan bu, Surge'müş. Bunu da yendim. Ee, kim kaldı geriye? <laughs> Oğlum hep herkesi öldürdüm. Hop seni de öldürürüm kanka, seni de öldürdüm. Hesaplaşmaya kaldık. Hadi lan. Aha selamünaleyküm. Ulti atarım direkt. Seni öldürürüm. Bu kim? Oğlum bu Shelly mi? Hayır. Oh, az daha öldürüyordu lan Shelly bizi. Allah'ım çakal Shelly'ye. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Sen ne yapıyorsun Daryl? Şuraya gel, çabuk gel buraya. Bak senin ayaklarını oradan görüyorum. Buraya gel lütfen. Bak sen ölürsün ama biz ölmeyiz. Niye biliyor musun? Çünkü bizim burada canımız ölüyor. Evet. Görüşürüz. Oğlum bu ne? Shelly doldu tekrar. Ya hayır. Oğlum hayır. Ne? Kaybettik. Oğlum şaka mı lan bu? Ya Allah'ım bu gerçek mi ya? Ya bu gerçek miydi? Az önce yaşananlar gerçek miydi? Biri bana açıklasın. Oğlum ben ultiye bastım. Nasıl ulti atamadım ya? Oğlum iyi lan. Tamam ben Shelly ile oynarım o zaman. Hatta Shelly ile mükemmel kostümüm bile var. Prenses Shelly'm var oğlum. Hatta durun bakalım. Aynen sadece Prenses Shelly'm varmış. Tamam. Prenses Shelly'mle birinci olmanın vakti geldi arkadaşlar. Madem Shelly bu kadar güçlü bu haritada, o zaman ben de oynarım. Hemen şu enerji şu kutuyu bir alalım kanka. Hemen ortaya atlama, tamam mı? Nesin sen? Emsin. Yo ne emzi oğlum, bu terasın sen. Tamam hadi Tera gel buraya gel. Gel hadi atlıyoruz, içeri atlıyoruz. Ya Tera yemin ediyorum beni sen böyle yalnız bırakmak için mi doğdun oğlum ya? Yalnız bırakmak için mi doğdun oğlum ya? Yalnız bırakmak için mi doğdun derken ultim hiç dolmuyor oğlum benim ya. Çok güzel. Harika. Hani Shelly bu kadar çok güçlüydü? Ne yapıyorsun lan sen? Yani aksesuarları oraya mı göndermeye çalıştı az önce? Gerçekten bunu denedin mi? Allah'ım ya. Arkadaşlar bir tane Shelly var ortada, bir de bu. Aha ben doğdum lan. Selam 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 selam. İşte bundan bahsediyordum. İşte bundan bahsediyordum. Az önce bize yaşananlar buydu. Uf be, hepsini öldürdüm.
Sen de gel kanka şuraya. Sen de gel. Hayır Colt. Hayır Colt. <laughs> Nasıl öldüm? Nasıl kazanamadım lan yine? Ya Allah kahretsin. Nasıl yapacağız bunu? Nasıl beceriyoruz? Nasıl birinci olamıyoruz ya? Arkadaşlar bakın tam dibinden vurmamız lazım ki ultimiz hemen hemen dolsun. Hızlı hızlı tak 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 öldürelim. Tamam mı? Hadi yapıyoruz. Yakından vurmamız lazım bizim Shelly'yle. Uzaktan değil oğlum. Uzakta hiçbir işe yaramaz. Aha bir de Buzz var yanımda. Tamam Buzz şimdi şu enerji kutularını alıyoruz, tamam mı güzel kardeşim? Ondan sonra hemen ortaya gidiyoruz, tamam mı? Ondan sonra herkes yok ediyoruz. Hadi gel. Selam. İşte bunu yapmak lazımdı. İşte buydu. İşte buydu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hayır orada da bir tane Shelly var. Oğlum bu ne, her yerde Shelly var ya. Her yerde Shelly var. Öleceğim galiba. Beni niye yalnız bıraktın oğlum? <laughs> Neyse kaçtı, en azından yaşıyoruz, tamam sıkıntı yok. Aha da hesaplaşmaya kaldık. beş saniye kaldı. Güzel tamam geliyorum oğlum, geliyorum, beni bekle beni bekle. Ortada Jesse var bir de Shelly var ama enerjileri çok yüksek. Tam diplerinden vurmamız lazım arkadaşlar. Hadi gel gidelim. Hadi gidelim karakola, merkeze. Ne oldu lan? Ya yine birinci olamadık. Oğlum ben bu hayatta birinciliği tadamayacak mıyım ya? Birinci olmam lazım artık hadi. Shelly ile olacağız gibi duruyor ama. Hadi bakalım hadi güzel oynuyoruz hadi oğlum. Yanımda Mortis var arkadaşlar. Az önce de Mortis vardı. Tam birinci olacaktık ama kaybettik maalesef. Mortis ne yapıyorsun oğlum? Lan ne yapıyorsun oğlum?
Abi oynamayacağım ben.
İyi lan tek başıma birinci olurum ben de. Bekle beni. Geldi. Tek başıma birinci olmanın zamanı geldi. Tek başına birinci olma vakti. Tek başına birinci olma vakti. Tek başına birinci olma vakti. Tek başına birinci olacağım. Ohoho. Lan neler yaptım. Neler yaptım neler yaptım. Oğlum neler yaptım harbiden. Kaç kişi öldürdüm orada. Çok güzel. Atlayan da indirirsen direkt çok güzel. Atlayan da indirirsen direkt çok güzel. Hesaplaşmaya kaldık. Gayet güzel. Sen de geldin, sen de öldün. Birinci oldum. Yes be, kaç kişi öldürdüm haberim bile yok. Uf, çok güzeldi. Ya işte bundan bahsediyordum ya. Tam olarak bundan bahsediyordum. Artık kendi vatani görevimizi yaptığımıza göre arkadaşlar. Yani vatani görev derken bu oyunda birinci olma görevi benim vatani görevi. Evet çok saçma. Her neyse. Artık farklı farklı fanteziler deneyebiliriz arkadaşlar. Farklı farklı saçma sapan karakterler alarak efsane şeyler yapabiliriz. Ne alalım mesela? Vallahi aslında Jesse de fena olmayabilir ya. Ultimi direkt atıp her yere öyle tararsam ultiyle güzel şeyler yapabilirim. Ana bir saniye la. Şuradan en düşük kupalı karakterimle girsem ne olur ki acaba? Hemen eşi yükseltelim arkadaşlar. beş seviyorsun. Bakalım bir eşle girelim. Hem yakından da güzel vururuz. Eğlenceli olabilir. Bakalım bunlar nasıl oynuyor. Tabii ki oyunu biliyor bunlar. Bana yalan söylüyorlar ben oyunu bilmiyorum abi diye ama olsun. Tekrar bir denemiş olduk arkadaşlar en azından. Bunları alalım. Bunu da al, bunu da al, bunu da al. Gayet güzel. Hemen gidelim ortaya gel. Hoppa, savaş başlasın, bu ne? <laughs> Kaç kişi var burada? Öfkem fullendi, öfkem fullendi, öfkem fullendi. Ulan bayağı bir kişiye vurdum ben orada. Yalnız Griff dağıttı. Oğlum Mortis ne ara öldün la? Vay arkadaş ben Mortis yaşıyor zannediyordum. Aslında Mortis de güzel olabilir arkadaşlar. Sürekli ulti atarsak birinci olabiliriz. Deneyelim. Bunu da deneyelim. Denemekten zarar gelmez. Hadi bakalım. Şu enerji kutularını hızlı bir şekilde alalım kanka, tamam mı? Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde alalım bunları. Çok güzel. Şunu da al. Gayet güzel. Hemen gidiyoruz ortaya gel. Ben aksesuarıma da basacağım. Aksesuarıma da bastım, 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 bastım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Oğlum herkes ortaya toplandı. O zaman bir kere vurursam ultim gelir. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. İşte bundan bahsediyordum. İşte bundan. Hayır ölmemem lazım. Oğlum ne var? Ben niye zıplayıp duruyorum? Ya yemin ediyorum şu aksesuarda Allah kahretsin şu aksesuar ya. Oğlum nasıl birinci olamadık oğlum? O kimin la? Allah'ın seversen. O, o aksesuar kimin arkadaşlar? O havaya zıplatan Carl'ın mı yoksa Gale'denin mi? İkisinden birisinin ölmesi lazım. Muhtemelen Gale'denin. Bu ne lan? Kaç tane enerji kutusu var?
Allah dal. Oğlum hepsini al lan. Şunların hepsini al. Çabuk çabuk çabuk. Hemen al şunları kimse gelmeden. Çok güzel, zaten kimse gelemiyor ki oğlum. Ben niye heyecanlanıyorum ya? Tamam bunu da aldık. Hadi gel gidelim artık. Gidiyoruz ve başlıyoruz. Başladık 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 başladık. Sürekli ulti atıyorum, sürekli ulti atıyorum. İşte bu be. Çok güzel. Aksesuarımı da bas. Oğlum aksesuarımı niye bastım lan? Nereye gittin? Hop yanımıza birisi geldi. Öldü. Çok güzel. Aa birinci oldum. Bunda da birinci oldum. Yes be. Çok güzeldi. İki kere birinci olduk. Hem Shelly ile hem de Mortis'le bak. Hem de demiştim zaten bu haritada işe yarar diye. Gerçekten başarılı oldu arkadaşlar. Harita çok güzel bu arada. Ben çok sevdim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bunun gibi güzel güzel mini game'lerin devamını istiyorsanız arkadaşlar sizden bu videoya en az üç bin like bekliyorum. Eğer hala abone olmadıysanız beni yüz bin abone için desteklemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açabilirsiniz artık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.